Arkadaşlar, şimdi ben e, kol evine bir motif bıraktım ya böyle. Bakın, burası kol evi, kol yuvası yani. Kendi modelinde bir motif var. Ya ben yanlış okudum, e, yanlış gördüm ya da gerçekten öyle, ben anlamadım. E, ama <coughs> bir motif o, o yeterli değil. Öyle ölçüyorum, böyle ölçüyorum. Bir motif yeterli değil arkadaşlar. Biz burayı bu şekilde yapacağız. İki motif yapacağız. Yani e, buradan kol evini açtıktan sonra bir, iki motif ekleyeceğiz. Burası ikişerli olacak yani. Yani öne üç, altı tane, arkaya da yedi, yedi daha on dört tane. Öbür öne de aynı şekilde üç, üç, altı tane e, motif ekleyeceğiz arkadaşlar. Motif sayımız gene çoğaldı. <laughs> Benim motiflerim yedi.